Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle Terraria oynuyoruz arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız sosyal medya mesajı kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Eskilerimizden, eskilerimizden de başladık arkadaşlar. Ee, bunun için mutlu muyum? Mutluyum bir bakıma. Bu sefer karakterimiz adı neymiş lan? Göremiyorum. Koy göte gitsin. Biz şu an oyunumuzu oynayalım, yeter bize. Ee, yeni bir tane daha, birazcık daha bilgisayar toparladım arkadaşlar. Ee, videoyu gene kalitesiz izleyeceksiniz. Bunun için çok özür dilerim. Ha, bak gene kasmalar başladı. Her zamanki gibi. Ee, Minecraft'ta arada karıştırıyorum arkadaşlar. Envanter açmak için E'ye basıyorum. Minecraft'ta ise envanter açmak için E S C'ye basıyorum. Kafam çok karışıyor bu konuda. Ee, o konuda birazcık canım sıkkın. Ee, bir saniye geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden
Devam ediyoruz. Ekran boyutunu küçülttüm, belki F P S artar diye, bilmiyorum yani. Şu oyun sesini kısacağım arkadaşlar hemen bir saniye. Kısmam gerekiyor çünkü size ses iyi gelebilir. Bana ama çok fazla geliyor. O yüzden kısmam gerekiyor. Bu bölüm sadece arkadaşlar gene ev yapacağım. Belki maden denerim. N P C'ler için ev yapacağım bir sürü. Şuraları falan yıkmam lazım önce. Şöyle yıkmaya devam edelim. Şuraları hmm, balyoz alıp şu arka plandaki şeyleri kıracağım. Balyoz yapmam lazım önce ama şu N P C'lere öncelikle biz bir ev yapalım. Galiba da bu kadar yetiyordu boyutu. Öyle hatırlıyorum ya da şu kadar yeterli bir N P C için bence. Evi bu tarafa doğru genişleteceğim. Çünkü o tarafta doğduğumuz için ev her doğuşumuzda yıkılabiliyor zaten. Bunu biliyorsunuz. Bir saniye arkadaşlar, kaç blok olmuş onu sayayım ben. Şuradan bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tamamdır, on üç. bir, iki bırakacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Şu ağacı kıralım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hadi bir blok daha. Şöyle de on üç oluyor. üç. Şu ağacı da kız-, kırmam lazım abi. Şu ağaçlardan nefret ediyorum ya. Ev yapacağım yerde oluyorlar hep.
Böyle olacak arkadaşlar evin genel olarak temeli. Oraları sonra halledeceğim. Hemen şundan iki tane yapalım. İkinci katı çıkacağız. N P C'ler önce ev yapmam lazım arkadaşlar benim. Yoksa gelişmem çok zor oluyor. Ee, bu arada oyunu orijinal aldım arkadaşlar şeyden, Steam'den. Ucuzlamış, kaç, sekiz lira bir şey olmuştu. Alayım dedim ben de, en azından dursun. Belki oynarım bir gün diye. İyi ki de almışım yani. Şundan yapalım. Ba-, bayağı bir fazla yapalım. Çünkü N P C, bir sürü N P C var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi oyunda. Hem de hayvan gibi. İnşallah hepsini dolduralım. Tak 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 tak. Hop, tamamdır. Şimdi ne yapacağız? dört tane sandalye yapalım şimdi. iki tane masa. Okey. Arkadaşlar gene kaldı, uzun bir ara vermek zorunda kaldım. Çünkü bilgisayarım yine yok oldu benim. Şu kapı açılırsa sevinirim. Şunu şundan kır, şuradan kıracağım artık. Şu kapıları açmam, açmamı engelliyor. Arkadaşlar, e, bilgisayarım söylediğim gibi gene her zamanki gibi gene kötü. Her zamanki gibi. E, onu yine de söyleyeyim ben. Sonra kalite niye düş, kalite niye kalitesiz videolar falan dersiniz diye. E, hop, şu bir fazla oldu aslında, kalsın. Bir kat daha çıkacağım çünkü. Onun için dursun. Hop şöyle. Gene bir kat daha fazla yaptık. Allah'ım çıldıracağım. Bu arada arkadaşlar video yirmi üç Nisan'a çekiyorum. Herkes yirmi üç Nisan'ı Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Kutluyorum yani. Şimdi üç kat yapıp bırakacağım arkadaşlar. Hızlıca bir maden inerim belki, belli olmaz. Ya da ağaç keserim, daha çok odun toplarım. Ee, şurada şunu iki tane tamamdır. Şimdi crafting table'ı ne yaptıydık biz? Evet, envanterimizde. Şuraya koyalım. dört tane kapı. Aynen. Ağaç kesmem gerekecek. Yine. Arkadaşlar, e, önceki Minecraft videomdaki mouse'umu değiştirmedim. E, çünkü mouse alacak param yok zaten. Sistemi de nasıl topladım ben de bilmiyorum. Evde bir bilgisayarlarım vardı benim iki tane. Birisinin üzerine toparladım zaten. Aa, sandık var aşağıda. Sandığı alalım hemen. İnşallah pirana falan yoktur burada. İyi ki de yokmuş. Chest'i de alalım. Çok lazım olacak bize.
Hmm, arkadaşlar belki Minecraft'ın bir on iki iki sürümünde de çekebilirim. Çünkü diğer sürümde benim bilgisayarım kasıyor, bilmiyorum neden. bir on iki ikide rahat oynuyorum ben yani. Ama bir on beş ikide falan ya da bir on altının Snapchat'lerinde falan kasıyor hep. Onun için bir on ikide çekmeyi düşünüyorum. Ee, İstediğiniz bir oyun falan varsa hani bilgisayarım kaldırır bilgisayar. Onun videolarını da çekerim arkadaşlar. Aa, shit. Buralara kapı koyacağız. Ben ilk katı niye böyle bir şey yaptım ki ya? Bir şey değil. N P C'leri. Çoğunlukla N P C'ler de olacak zaten buralara. O konuda tamamız. Öncelikle şimdilik. Şincik. Şuraları bir dolduralım. Aynen, çok güzel gidiyoruz. Şu anda bu kat yapsam bile yeter bana. Eski Richard'ımız artık adı neymiş? Colin'miş. üç, dört tane. Hop. İki tane kapı yaparsak tamamdır. Önce o iki, iki tane kapıyı şuralara bir koyayım ben. Yoksa bu şeyler bizi affedersiniz sikecek. Tamamdır. Bizim Richard Sunday var. Ya sen şu eve al kardeşim. Sen bu ev daha çok yakışır. Ee, oyunu bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Unutmuşum oyunu. Şunu şöyle koyalım. Şurayı da dolduralım. Şuradaki evi de. Tabi gene tahtamız yetmeyecek şu anlık. Hı. Dediğim de oldu zaten. Tahtamız yetmedi. Şuradan birazcık daha yapalım şundan. Fazla değil, birazcık yapacağız. Önce meşale yapalım. Çok güzel. Galiba da bu kadar yeterdi. Bu arada, bu arada arkadaşlar bizim bu Kıbrıs'a da korona geldi zaten. Ben Türkiye'dekiler, Türkiye'de de vardı zaten. Şey, duymuşsunuzdur belki. E, çık, e, e, sokağa çıkma yasağı da var bizde. Ama bizim sistem daha farklı. Yani şeye göre, Türkiye'ye göre sokağa çıkma yasağı. Yani bizimki daha serbest tarzı bir şey. Yani o konuda rahatız yani. O konuda iyi. Şu anlık bizim burada Kıbrıs'taki sistem.
Lan çıkamadım. Çıldırdım. Ben kendime düzgün bir kılıç yapayım tahta kılıçtan. Diğer kılıçla oynayamıyorum ya. Cooper. O kılıç şu yukarıdan aşağı vurmazsa arkadaşlar benim oynadığım kılıç oynayamıyorum ben. Yani tersime geliyor. Çok güzel. Şu ağacı keselim. Copper'ları hiç toplamayacağım arkadaşlar. Copper'lar rezalet, hani bildiğiniz üzere yani en kötü maden. Minecraft'ta Hexxit modunda da var. Onun tabii çok rezalet ama çok işe yarıyorlar. Bazı şeyler yaparken. Ha, şurada büyük ağaç var. Hadi hadi be, aşağısında kulübe yokmuş. Aşağısında kulübe olsaydı en azından şeydi ya. Hmm, sandık mandık oluyor. O konuda iyi olabilirdik ya. Tüh. Şuradan biraz taş kıralım. Şey yapalım. Ee, fırın yapmamız gerekiyor. Madenleri şey yapmamız için. Diğer bölümde arkadaşlar dediğim gibi madene gireceğim. Ee, konuşacak bir şey bulamadım. Ee, çünkü dört beş gündür evden... Yo. Korona başladığından beri arkadaşlar evden çıkmıyorum. En fazla işte çıktım saat. Bizim burada saat e, sabah altıdan akşam dokuz, yok sekize kadar arkadaşlar sokağa çıkma yasağı. Diğer o saat aralığında dışarı çıkabilirsiniz. Ee, arada sırada dışarı çıkıyorum işte arkadaşlar. Hmm, arkadaşlarımla buluşuyorum. Yani buluşuyorum derken şey, yani şöyle şekilde buluşmak. Şunları toplamamız lazım önce bir. Heh. Şöyle şekilde buluşuruz arkadaşlar. Nasıl desem. Yani el selamı bile vermiyoruz birbirimize. Fakat e işte arada buluşuruz dedim. Ne, ne diyeceğimi bilemedim. Ne yapacaktım ben ha? İşte N P C'lerin evlerini halledecektik. İki tane. Şundan da dört tane. Ama arkadaşlar bu videoyu izlerseniz belki Terraria oynamayı bilmeyen kişiler bu taktiği uygulayabilirler arkadaşlar. Herkes zaten bu taktiği yapıyorlar ya, Terraria oyununda. Yani o konuda iyi bu taktik. Yani o ta-, bu taktik şu işe yarıyor. Şey, hmm, ayrı ben kendime bir tane evde yapmam lazım artık. N P C'lerin evi ayrı olacak arkadaşlar. Benim evim ayrı olacak. Çünkü N P C'ler aynı evi kullanırsam içeride kargaşa çıkar. Sonra herkes benim evime dadanmaya çalışır. Ben de orada kriz geçiririm. Oyunu yani bilgi nasıl desem N P C'lerin hepsini öldürebilirim yani bombayla. O konuda canım çok sıkılıyor. N P C'ler çünkü şeyi bilmiyorlar arkadaşlar. Durup durmaksızlığı. Şey yapıyorlar. Hmm, her evi kendi eviymiş gibi belliyorlar. Hani herhangi bir eve giriyorlar yani. Şöyle bir şey yapsak.
N P C'lerin evi tarzı bir şey yapacağım. Küçük bir şey olacak ilk başta. Sonraki günler büyüt, yani büyütürüm ben evi. Şuradaki worm'u öldürebilseydim güzel olurdu. Hah, öldü sonunda. Hemen bir kapı yapayım. Koyayım şuraya. Ee, şunu şuraya. Şunu da şuraya koyarsak. Hop, güzel. Tamam. Şuradan bir fırın yapalım hemen. Evin şurasına koyacağım. Şu crafting table'da şuraya koyacağım. Ee, kapı yaptım mı yapmamışım. Hemen bir kapı da yapacağım. Önce şunları meşale yapayım. Çok güzel. Zombi kardeş gider misin bak? Zaten güçlüsün benden. Lütfen git. Arkadaşlar, aa, video dışı da oyun oynayabilirim arada. Maksat şey, hmm, çok oyuna çok gereksiz şeyler var. Gereksiz desem nasıl bir şey? Ee, çok fazla maden kasımları yapmam falan lazım. Onlar zaten çok uzun süreceği için video uzayacak. Ben de o yüzden öyle fazla detaylı şeyler yapmayacağım. Şunları şuraya ekelim. Bunlar sayesinde hızlı koşabiliyoruz. Aynen. Yani bu hem bir de burada arasında yaratık spawn olmuyor arkadaşlar. Bunlardan ekerseniz evinizin köşelerine falan. Yani zombidir falan, onlar spawn olmuyor arkadaşlar. Şöyle yaparsak tamamdır. Diğer evin de öbür taraftan, N P C'lerin evini de öbür taraftan koyalım bunlardan. Böyle kapı açılırsa çok güzel, okey. Sonra şuraya bir tane şundan koyarsak tamamdır. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. Daha çok üstün sonuçlar bir mesajla kalmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.